Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Long Horse'un ormanına gideceğiz. Bakalım Long Horse'le karşılaşacak mıyız? Hemen gidiyoruz, videomuza başlıyoruz. Buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Long Horse karşımıza çıkacak mı? Arkadaşlar bu videoyu atıyorsak bilin ki biz güvendeyiz. Atmamışsak bilin ki biz ölmüşüzdür. Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Buralar arkadaşlar çok korkunç. Eskiden burada Long Horse'un arkadaşları yaşıyormuş. Çok korkunç burası. Bakın mesela burada Long Horse'un içtiği sular var. Şimdi biz buradan devam edeceğiz. Bakalım Long Horse karşımıza çıkacak mı? Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada Long Horse'lerin beslendiği yer. Biliyorsunuz ki Long Horse'un Türkçesi uzun at demek. Atlar da ot yer. Onlar eskiden burada besleniyormuş arkadaşlar, bakın. Böyle bir arazi. Burada besleniyorlarmış. Buradan devam ediyoruz şimdi. Burada böyle yollar varmış arkadaşlar. Eskiden buradaki evler yokmuş. İnsanoğlu gelip Long Horse'u öldürdükten sonra buraya evlerini yapmaya başlamışlar. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada da böyle değişik yerler var arkadaşlar. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi buradan devam edelim. Bakın burada ışıklar var arkadaşlar. Bakın. Long Horse'lar önünü görmek için burada şey yapmış arkadaş. Işık dikmişler buraya. Sonra biz bunu değiştirdik. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın orada. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Oh. Buradan arkadaşlar ilk önce buradan gideceğiz. Şu aşağıdaki yol arkadaşlar, içinde canavarların olduğu tırlar geçiyor arkadaşlar. Buradan 51. bölge tırları geçiyor. Oh. Arkadaşlar çok, bakın sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar bakın sesi. Bakın şu an birisi hı hı diyor falan şey yapıyor. Ben buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın tam şurada bir uçurum var. Allah. Çok korkuyorum. Ah, Allah. Allah, düşüyorduk arkadaşlar. Çok eğlenceli. Ah, ah. Allah.
Hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, orada. Bak görüyor musunuz arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada. Orada buradan gelelim, etrafından dolan. Bakalım arkadaşlar. Ay. Bakın. Bakın orada. Orada duruyor. Oh, arkadaşım geliyor. Koşun arkadaşlar.